Yani bir tıkanma olup olmadığını ancak taraflar bilebilir. Ee, bizim anladığımız kadarıyla bu fesih sonrası silahların teslimine dair bir prosedürün işlemesi gerekiyor. Şu ana kadar bu yönde bir bilgiye, bir görüntüye e, kamuoyu muttali olmuş değil. Dolayısıyla orada tıkanma mıdır, bir gecikme midir onu zaman gösterecek. Ama tarafların beyanlarına ve iradesine baktığımızda bir tıkanmadan ziyade sürece dair bir gecikme olduğunu ifade edebiliriz. Sayın Bahçeli daha önce yazmış olduğu e, Türk Gün Gazetesi yazılarıyla e, bunun bir başlangıç ve fırsat olduğunu, siyasi partiler yasası, e, seçim yasası, anayasa ve iç tüzük gibi hususların yeniden ele alınması gerektiğini ifade etmişti ve hatta bir vatandaşlık tanımını da ifade eden geniş bir e, demokratikleşme yaklaşımı sergilemişti. Ee, şimdi baktığımızda bayramda bunun tekrarlanmış olması oradaki kuvvetli iradeyi göstermesi açısından önemli. Ee, bayramdan bir hafta önce Meclis Başkanı grupları ziyaret etti. Bizi de ziyaret etti, Yeni Yol grubunu. Ve orada e, mecliste bir grup kurma, e, komisyon kurma fikrinin e, bir an önce yapılması yönünde bir irade ortaya konuldu. E, işte yüz sayısı değişebilir. E, salt çoğunluk yerine nitelikli çoğunlukla karar alınabilir. Ama meclis başkanı bu komisyon aracılığıyla etkin bir şekilde bu süreçte inisiyatif almak istediğini bize anlatmış oldu. Ee, işte bayram dönüşü bugün ilk mesai günü. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ferdi Zeyrek'in vefatından kaynaklanan meclis çalışmalarında bir e, ara verme durumu da söz konusu. Bugün meclis çalışmayacak. Zannediyorum haftaya e, bu konudaki yaklaşımları daha net görebileceğiz. Ben bahsettiğiniz açıklamayı daha okuyamadım ama şunu söyleyebilirim. Biz her zaman e, şunu savunduk. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için yapılması gereken iyileştirilmeler, atılması gereken adımlar, demokratikleşme ve reformlar için bir örgütün bir şey yapıp yapmayacağına devlet kendi iradesini bağlayamaz. Devlet burada ister çağrı olsun olmasın, fesih kararı alınsın alınmasın, silahsızlanma gerçekleşsin gerçekleşmesin, bu ülkede eşit vatandaşlık ve demokratik bir devlet anlayışını hayata geçirecek adımları bir an önce atmalıdır, tartışmaya açmalıdır. Diğer taraftan e, mevcut Türk e, Ceza Kanunu ve Terörle Mücadele Kanunu'na baktığımızda e, kendini feshetmiş e, ve silahları teslim etmeye hazır olduğunu ifade eden bir örgütün E, yasal e, açıdan e, örgüt mensuplarının nasıl bir hukuki prosedüre tabi tutulacağı belli değildir. Yani mevcut Türk Ceza Kanunu ve Terörle Mücadele Kanunu bu konuda yetersizdir. Bu, bunun içinde e, yeni ve özel bir düzenlemeye ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Ama henüz bu bağlamda e, ne DEM'den ne de AK Parti'den bir e, tartışma zemini e, oluşmuş değil. Dolayısıyla bizim tutumumuz şudur. E, örgütün silahları teslim etmesi, kendini feshetmesi ve örgüt mensuplarının e, Türkiye'ye dönebilmesi için ihtiyaç duyulan yasa çıkartılmalıdır. E, ayrıca demokratikleşme konusunda AK Parti ve M H P atmak istediği adımları tartışmaya açmalıdır. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nun kurulması da meclis tatile girmeden gerçekleştirilmelidir. Aksi takdirde üç aylık bir zaman kaybı söz konusu olacaktır. Bunlar hep birlikte eş zamanlı yürürse zannediyorum kimsenin de bir bahanesi ortada kalmaz.